Arkadaşlar adam perma yedi. Normalde çıkıyordum ben şimdi oyundan. Bu sunucuda herhangi bir kural yok ama adam perma yedi abi. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar size yeni Calais'i göstermek istiyorum. T M P sekize özel bir olay yapmışlar. Neymiş bu? Hile yasakmış. Aha, hileden ban yemiş adam. Admin var beyler. Adam perma yedi vallahi hileden. Kardeşim burada ne olmuş? Yetkili geldi. Yetkili geldi yetkili. İyi misin? Hop kardeşim. Polise çarpılır mı ya? Devam edelim. Tarık. Tarık kardeşim F yedi. Olayı çözdük. Evet şöyle bir dönelim. Gidelim yine. Vallahi tam çıkıyordum. Bakalım yine başımıza bir şeyler gelecek mi bu videoda? Arkadan sürü geliyor. Arkadaşlar burası değil, bir sonraki çıkış. Göreceksiniz zaten, hop. Aman ha. Lan oğlum bak üstüme sürmeyin ha. Manyaklara bak nasıl sürüyorlar. Burayı kapatmışlar mı? Aha aha aha. Bizim Ali mi lan o? Oğlum dur dur dur. Ha bizim Ali Ali. Ali ne oldu? Aç sirenleri, aç sirenleri. Biz devam edelim, o gelecek buraya zaten, sorun yok. Bakın ışıklar yanıp sönüyor sarı sarı, görüyorsunuz. Şöyle bir ters yöne geçelim. Sen ne yapıyorsun orada? Oğlum yemin ederim millet kafayı yemiş. Sen ne yapıyorsun orada? Adam atlayacak, uçurumun kenarına çıkmış. Abi olay burası. Burada bir yol yapım çalışması gibi bir şey yapmışlar. Şöyle sirenleri bir kapatalım. Arkadaşlar yeni Calais bu şekilde. Bakın görüyorsunuz. Şöyle şurada duralım abi şöyle. Abicim bir dakika, burada bir yol yapım çalışması gibi bir olay var. Calais çıkışında lütfen bir duralım, bekleyelim. Bakın buraya böyle radarları madarları eklemişler. Gel gel, tamam açtım gel. Gel, sorun yok, dikkatli olalım. Dikkatli olalım. Ben size şöyle bir göstereyim Calais'i, bakın. Burada güzel bir olay yapmışlar Calais çıkışında. Bu ne yapıyor lan burada? Kardeşim sen ne yapıyorsun? Bakayım. Hop. Çektik kenara. He koçum iyi misin bakayım? Cam filmin niye böyle fazla? Bu cam filmini çıkar. Bu ne oğlum böyle? Yarıştır mı lan bu? Aha biri geliyor, çarpacak. Of oğlum yavaş lan. Ama güzel olmuş ha, bak böyle gidiyor. Devam. Bak çakala bak ya. Arkadan nasıl zorluyor bak bak bak. Hayırdır oğlum? Bakın burası böyle. Yavaş yavaş. Admin eşliğinde yavaş. Oğlum yavaş lan. Şuraya girdik mecbur. Aa bunlar giremiyor bak buraya, giremiyorlar. Oğlum çekil çekil. Çıkamayacaksın oradan şimdi, dur. Tuttum tuttum abi, çıkamaz oradan. Tuttum. Dubai'yi aldı mı içine? Almış. Dubai'yi içine almış, kaldı burada eleman. Adam askıda kaldı, askıda. Beyblade gibi dönüyor adam ha. Evet. Yeni Calais bu şekilde arkadaşlar. Buraya kadar. Böyle bir olay yapmışlar. Güzel olmuş. Ama geliyor. Çıktı adam. Şöyle buradan gidiyormuş gibi yapalım. Sonra fake'imizi atalım şöyle. Adam yemedi.
Aha burada ne olmuş? Aç hemen sirenleri. Mustafa iyi misin? Dur yavaş dur. Dur oğlum. Devam abi devam devam. Burası karıştı devam. Kapat abi sireni. Oğlum çok iyi lan. Sunucuda hız limiti yok. Ayın on beşine kadar açık. Mayıs'ın on beşine kadar. Az kaldı zaten süre. Gel. Gitmiyor değil mi iveco? Oğlum Iveco'dan başka tır mı yok? iveco almış. Oo, aç hemen aç hemen aç hemen. Aç hemen abi. Olay yeri, olay yeri inceleme geldi. Olay yeri inceleme geldi. Sakin olalım. Arkadaşlar sakin. Arkadaşlar sakin. Yetkili geldi. Ver yetkiyi gör etkiyi. Hadi bakalım. Hop hop. Oğlum yavaş, neler oluyor burada? Oğlum yavaş yavaş. Sakin. Sakin, yetkili geldi. Allah senin belanı. Eyvallah, vurdurdu. Güzel. Güzel güzel vurdurdu adam. Sireni kapat. Tamam, bu olay da çözüldü. Oğlum yavaş Tarık, Tarık yavaş Tarık. Tarık Eren yavaş. Bu sunucuda kural yok. Her şey serbest. Öyle admin aracı da alabiliyorsunuz. Polis olabiliyorsunuz, admin olabiliyorsunuz bu şekilde. Oo, ben güzel kurtardım. Adam şarampole yuvarlandı. Aha Samet başkanım gitmiş. Lan Samet başkan şarampole gitmiş. Oğlum var ya, dalarım lan size. Lan Samet başkanımı şarampole gönderemezsiniz lan. Arkadaki deli nasıl geliyor? Bak bak bak. Arkadaki deliye bak. Kaç kaç. O çok fena. O çok fena. Ondan kaçmamız lazım. O çok fena. Arkadaşlar her şey serbest ama hile yasak. Küfür yasak. Bug kullanmak yasak. Öyle bastık gidiyoruz. Adama selam verdik. Adam da bize verdi. Eyvallah. Yollar kalabalık ha. Bayağı bir aksiyon da var. Kazalar da var. İyi ki polis aracı almışım ha. Allah! Allah o neydi? Abi yüzde yüz hasar. Hile lan bu ne oğlum? Adam ışınlandı. Oğlum bu adam hile, ben bunu reportlarım ha. Report doksan altı, bir dakika. Reportladım aga, böyle bir şey yok ya. Lan yüzde yüz oldu hasar, yüzde yüz. Oğlum nereden başlattım be? Sen ne yapıyorsun orada? Sen ne yapıyorsun? Çık oradan. Aferin. Herkes dinliyor ha beni, mükemmel. S C S Software. S C S Software ne yapıyorsun oğlum sen burada? S C S yetkilisi olabilir mi lan? Bakalım raporumuza bakacak bir admin var mı acaba? Çünkü az kişi var zaten sunucuda. Bir tane iki tane bile admin varsa hemen bakarlar diye tahmin ediyorum.
Bu fren yapıyor. Oğlum. Lan oğlum. Lan oğlum. Sıkıntı yok, devam. Bir sirenlerimizi açalım. Hayırdır oğlum? O arkadaki gidik abi biraz. Anlamıyor oyundan belli. Aa Ali geliyor galiba. Kaç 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 kaç. Ali geliyor, kaç. Oğlum laga giriyorsun, laga. Şu sirenleri kapatalım. Abi bu üstümüze belli ama. Bu bun, bunda var bir sıkıntı. Bunda bunda bir sıkıntı var abi. Arkadan yetişmesinler de başka bir şey istemiyorum. Aha karşıda bir olay var. Aha geliyor, üstüme geliyor mu? Çarpmazsın değil mi lan? Ya Allah senin, bıktım lan. Lan bıktım. Selamun aleyküm. Yine buradan başlattı. Güzel olmuş ama ha burası. Bak böyle bir değişik olmuş. Oğlum millet düzgün süremiyor ki sunucuda. Sürekli kafadan giriyor. Hadi sıkıştırırsın falan anlarım da. Adamlar kafadan girmeyi seviyorlar. Nereye gitti lan bunlar? İleride beni bekliyorlardır kesin. Bırakmazlar beni. Aha var biri. Oğlum bak yine çarpacaksan sıçacağım ağzına artık ha. Hop burada bir olay. Aç siren. Kardeşim geçmiş olsun. Aa bu bana girecek. Belli. Belli. Kurtardık ama sorun yok. Kapat siren. Aa bu da girecek. Girmedi. Güzel. Aa burada bir olay var. Burada bir olay var. Aç abi siren. Hop. Hop. Şu aralardan maralardan geçer miyiz? Oğlum bir dur bir dur, niye çarpıyorsun? Niye çarpıyorsun? Ya niye çarp? Oha oha, N C Z var adamda, oha. Oğlum o ne? Lan oğlum adama bir şey olmuyor. Bu ne abi? Ya Ali. Ali de yolu kapatmış, inanılmaz. Lan oğlum Ali yolu aç. Hop. Kaç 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 kaç. Oh. Yırttık. Bu öndeki problemli bu arada. Onu onu halletmem lazım benim. Onu bir halledelim şöyle. Ha, hadi bakayım, hadi bakayım. Ha. Öyle kafadan girmekle olmuyor bu işler. Aa çıldırdı. Çocuğu delirttik. Oha Ali'ye bak lan, yolu kapan. Şuna bir çarptım mı burası açılır. Ah be, yüzde on sekiz hasar oldu. Abi bırak, kilitlendi kilitlendi. Geç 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 geç, alttan alttan geç. Geç geç. Aa geçtik, altından geçtik.
Diferansiyeli kapat. Kapatalım abi. Tarık Eren. Oğlum en düzgünü bu çocuk ha. Vallahi bak çarpmıyor kimseye. Allah senin belanı vermesin Tarık. İyi ki bir şey söyledik ha. Arkadan ordu geliyor, ordu ordu. Ordu geliyor arkadan. Hop hop. Ya. Bak çakala bak. Abi yüzde yüz hasar oldu ya. Böyle bir şey olabilir mi? Vurdurun abi. Vurdurun abi. Fix de olmuyor zaten. Bayıldık arkadaşlar, bayıldık. Kapat abi, kafam ağrıdı lan sirenden. Buna akü işareti yanıyor lan. Oğlum akü, akü mü yok lan? Bunun aküsü niye yanıyor? Allah. Bunun akü işareti nasıl gidecek? Oğlum adam nasıl burada beni biliyor, her yerde spawn oluyor. Vallahi helal olsun ha. Biliyor yani bu işi. Buradan sağdan kaçacağız. Bak bak şu gidişe bak bak. Burada ölmem inşallah. Belliydi böyle bir şeyler olacak. Oy! Kaçak T V. Kaçak T V geçti. Burada yine bir olay olmuş. Ulan yine mi motor arızası? Nereye çarptık? Abicim yeter artık lan. Yeter lan. Yeter lan. At abi vitesi. Oha speed var abi. Bunda böyle bir şey yok ya. Bu nasıl yetişiyor oğlum böyle? Oğlum bundaki gidiş kaptırarak gelmişti. Oradan nasıl geçti bu adam yüz elli ile? Tır daha çabuk hızlanıyor yüz elliye. Değişik ya. Bu Rus gibi takılıyordu. Türk bu ha. Ben size söyleyeyim. iki üç bir şey kopyalamış, onu yazıyor chat'e falan. Bu tam bir Türk. Tam bir Türk abi. Tam bir Türk tırcı. Buna Rus diyenin aklından şüphe ederim bak. O kadar söyleyeyim ya. Samet Başkan'a bak. Yetişemiyorum ki adama. Gel lan buraya. Aç sireni. Sıkıştıracak beni ha. Yo, sıkıştırmadı. Ben sıkıştıracak sandım, bir fren yaptım. Onu bir test ettim ben şu an. Çek lan sağa. Çek sağa. Çekelim.
Çekelim abim sağa. Hop. Sağa çekelim abim. Oğlum yavaş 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 yavaş. Oğlum yemin ediyorum manyak mısınız ya? Abicim ehliyet ruhsat alalım hadi bakayım. Bu tır ne böyle? Bakayım bu yasal mı oğlum? Bu tampon ne böyle bakayım ha? Bu jantlar ne böyle bakayım bakayım bakayım. Bakayım bir tipine bakayım. Kardeşim bıyık bırak, bıyık olmamış. Görüyorsunuz arkadaşlar, her şeyi modifiyeli. Tam bir Türk tırcı. Çekilin, tamam adam temiz. Çekil abi. Abi adam çıkmıyor. Aha arkadan gelen var. Beyler. Çıkamıyorum oğlum, beni soktular buraya. Hasara bak, çalışmıyor ki. Ne gidiyor ne geliyor abi bu. Oğlum Samet bir dur lan. Hani sen bendendin? Bu Volvo'yu öldüreceğim ben. Ha, Volvo'yu bayılttık ha. Volvo adam olacak lan. Volvo'yu kıstır. Volvo'yu kıstırın abi. Volvo'yu kıstırın. Abi şuraya bak, kaos, kaos, macera, her şey var. Müthiş. Of, aradan ne girdim ha. Yine stop etti galiba. Oğlum bir dur bir dur. Samet bir elin ayağın dursun Samet. Samet'in eli ayağı durmuyor. Hiçbir yeri durmuyor. Hop. Kapat. Kapat yolu. Oha. Oha. Yol kapalı lan. Samet'i yatırdılar beyler, geçmiş olsun. Aa o da ona çarptı. Aa bu da geliyor. Ali mi bu? Bu Ali deli ya. Bu Ali deli, bak oraya girecek. Ben de onun önüne keseceğim. Bak şimdi bak bak. Ali Allah beni tost ettiler. Ben tost oldum tost. Eh, eyvallah kurtardı beni. Kurtarıcım geldi. Oğlum Ali'yi tutamıyoruz. Ali'yi tutamıyoruz. Kapandı yol. Çalış lan. Yol kapanmıştır. Oğlum yolu kapatıyorsun, sen nereye gidiyorsun? Kapattık oğlum yolu. Yol kapandı. Yol kapandı. Kapattık. Ha geldi bu da. Türk. Türk. Ama kendini Rus sanıyor. Arkadaşlar videomuzu burada noktalayalım. Güzel bir video oldu. Keyifli bir video oldu. Aa bunda var abi var. Vallahi bir şeyler var ha. Basıyor bak. Alttan alttan basıyor bu ha. Vallahi basıyor abi. Bunun hızlanması normal değil ya. Böyle bir normallik bak. Russian yazmış bir de. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.